Merhabalar arkadaşlar. 40. hafta sona erdi. Gol yönünden kısır bir haftaydı. Beklentimin altında kaldı biraz gol yolları ama bu hafta biraz daha az gollü geçeceğini tahmin ediyordum. Derbide Galatasaray kendi evinde Beşiktaş'ı 3-1 ile geçti. Beklediğimiz bir sonuçtu. Ben maç tahminlerimde 3-1 veya 2-0 Galatasaray'ın yeneceğini, hatta Arda'nın gol atacağını söylemiştim. Öyle de oldu. Beşiktaş oyunuyla tatmin etmiyor. Oyunu çok gerilere gitti. Atiba'sız olmuyor. Atiba olmayıp bir de sağ kanatta Ghezzal ve Rozier durduğu zaman, sağ kanat işlemediği zaman Beşiktaş gerçekten sağdan siliniyor oyun anlamında. Bunların yanına bir de önümüzdeki haftalarda Ersin hep benim kafamda bir soru işareti. Bu zamana kadar iyi getirdi iş ama bir Ersin hatasından kaybedilecek puan olursa mesela bu hafta Beşiktaş şampiyonluğu bırakır. Ama genel olarak ben şu iki maçtan 4 puan alabilecek güçte olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın. Ama burası Süper Lig. Ne olacağı hiç belli olmaz. Yani oyun anlamında çok geriye gitti Beşiktaş. 5 haftadır falan bir şekilde oyunu kötü olsa da kazanmayı bildiği puanlarla hala avantaj Beşiktaş'ın. En büyük avantaj Beşiktaş'ın. Fenerbahçe son saniye golüyle şampiyonluk umutlarını sürdürdü. Şampiyonlar Ligi için en azından altın değerinde bir 3 puan aldı ama Ankaragücü'nde küme düşme hattının tam ortasına attı. Başkent ekibi, Ankara'mızın ekibi küme düşmenin en büyük adayı oldu. Bir tek Kayserispor rakibi kaldı. Antalya bir puan alsa zaten avarajda falan iyi Ankaragücü'ne göre. Yani kim düşer ligden? Yani şunu da söylemek lazım. Ondan sonra düşme hattına gelelim. Fenerbahçeliler inanılmaz bir iç geçiriyorlardır. Ah şu Erol Bulut'u bir 3-5 hafta önce gönderip Emre Belözoğlu'nu getirseydik diye. Şimdiye çoktan şampiyonuz diyorlardır. En azından bu oyun hırsıyla daha tatmin edici bir Fenerbahçe izleriz. En azından içerideki maçlarda. Yani bir yerinden tutuyorlardır, iç çekiyorlardır diye düşünüyorum. Aynı şey Galatasaraylılar için de geçerli. Fatih Hoca bu 5-6 haftalık çok kötü giden periyotta yönetimle uğraşmayıp da sahanın içine konsantre olabilseydi. O aradaki başka işler oldu Galatasaray'da maalesef. Hoca başkan olacak gidecek cevap da vermedi gerçi. Bugün yeni kontrat ve başkanlık seçimiyle alakalı sorulan soruya bir fikrim var dedi. Bir fikrin olması da lazım zaten hoca ama giden 5-6 haftada şampiyonluğu verdik. Keşke oyunun içinde kalabilseydin, sahanın içine konsantre olabilseydim. Galatasaraylılar da benim gibi düşünen çoktur. Şampiyonluk kutlamalarına çoktan başlamıştık diyoruz. Ben diyorum en azından. Fatih Hoca sahanın içinde kalabilseydi gene söylüyorum. Adem Büyük yeri gelmişken, aklıma gelmişken söyleyeyim. Adem Büyük de inanılmaz bir iş çıkarıyor bence bu sezon. Şöyle bir gol krallığı yarışına falan baktım. Rodallega ve Adem Büyük için söylüyorum. Hani bu Penza lider, Larin çok attı ıvır zıvır ama Rodallega 5 para etmez Denizlispor kadrosunda 14 gol attı.
Yani tek başına sırtladı Denizli'yi. Müthiş iş yaptı. Bence ligimizde akıllı olan takımlar Rodallega transferini gerçekleştireceklerdir. Özellikle ilk ona girmek isteyen, böyle belli bir kadro kalitesi olan takımların. Katılırsınız katılmazsınız bilmiyorum. Aynı şey Adem Büyük için de geçerli. Tek başına büyük bir oyun ortaya koydu Adem. Hak ettiği değeri görmemiş futbolculardan. Belki milli takımda bile çok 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 iyi işler yapabilecek bir Adem. Ben inanıyorum. Böyle de devam eder. Evet, yaşı var birazcık. Boyu kısa falan ama atıyor. Bir şekilde atıyor. Bir şekilde oyun aklı, oyun gücü olan bir isim. Ligin dibine gelecek olursak maalesef Ankaragücü ve Kayserispor şu an gitmenin dördüncü adayları. Antalya'da geldi ama ben Antalya'nın bir şekilde bir haftası var. Antalya'nın bir bayı var. Bir maç kaldı ama avarajı falan filan derken Antalya'nın ligde kalacağını düşünüyorum. Kayseri'nin işi inanılmaz, iki zor maçı var. Bu hafta Başakşehir'le oynuyor. Son hafta Fenerbahçe'yle oynuyor. Yani bu hafta ne yaptı, ne etti almak zorunda. Puan almak zorunda veya bir puan alsa Ankaragücü 3 puan aldığında puanlar eşitleniyor. Çok garip bir hal var. Ankaragücü'nün de maçları kolay değil. Ama Kayserispor'a göre bir nebze kolay. Bakalım küme düşme hattı ne olacak? Orası da ayrı bir heyecana sahne olacak. 41. hafta içinde 41. hafta bence inanılmaz gollü bir hafta olacak. Belki bu sezonun en çok gol atan haftası olur diye düşünüyorum. Çünkü artık küme düşme hattındaki takımların 3 tanesi böyle kafadan garantilendi. Açık rahat deli top oynayacaklardır. Zaten ligin ortasında Sivas, Hatay, Antep, Alanya dörtlüsü var. Dehşet iyi hücum futbolu oynayan 4 takım bana göre. Maçlar hep gollü geçiyor. Ki bu hafta böyle birbirine gol atabilecek denklikte çok takım maçı var. Büyükler olsun, orta sıralar olsun. Ben 41. haftanın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Zaten maç değerlendirme videomuzda da bununla ilgili detaylı detaylı maçlara bakacağız. Bakalım 41. hafta neler gösterecek bize.